Arkadaşlar herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün çok güzel bir gün ve vlog başlatmak istedim. Kameram bozuldu. Kurtaramadık ne yazık ki. O yüzden o kamerayla vedalaşıyoruz artık. Bugün yeni bir kamera almaya gidiyoruz şimdi. Sirkeci taraflarına. O yüzden çok heyecanlıyım. İki tane kamera beğendik. Araştırdık ama hangisini alacağımı daha emin değilim. Ama bir tanesi %70 daha ağırlıklı diyebilirim. Bugün kamera bakacağız, gezeceğiz. Ondan sonra tatlı yiyeceğiz. Bugün çok güzel bir gün. Tartıldım. Instagram'dan takip edenler de bilir. 55,5 kilo çıktım ve artık tamamen korumaya geçtim. O yüzden bugün de tatlıyla bunu ödüllendirmek istiyorum kendime. Ve bugün sırf vapur yolculuğu yapacağız Eminönü'ne kadar. Şimdi burada bir tane daha vapura bineceğiz. Böyle. Şimdi o zaman videomuz başlasın. Vapuru sadece arkadaşlar 30 saniyeyle kaçırdık. Yemin ediyorum size, ben 12.25'te bakmışım. Meğerse 12.20'ymiş. Biz de tam 12.20'de oradaydık ve vapur kalkmıştı. Sadece 30 saniyeyle kaçırdık. O yüzden sinirim bozuk. Şimdi bir saat burada oturacağız. Bekleyeceğiz. Neyse şu boğaz manzarada bir çay içeriz. Öyle geliriz. Bir saat geç gideceğiz. Çok sıkıntı. Bir de <laughs> kaçırdık. Orada görevliye diyoruz ki 25'te nasıl kaldırırsın sen? Görevli diyor ki hayır 20'de de. Sonra adam doğru söylemiş. Özür diledik. Haklısınız. Biz yanlış bakmışız demişiz. Neyse yapacak bir şey yok artık. Kamerama ulaşacağız. Hava da çok kötü ya. Özlemişim bu sıcaklığı. İçinde böyle küflü ya, çok güzel oluyor. Mutlaka edinelim. <laughs> Neyse, ben biraz önce story çekerken beni çekmiş. Gerçekten böyle kameraman olması çok güzel yani. Her anıma çekilebiliyor. Ama şey için çok heyecanlıyım. Şimdi böyle bir konuşalım. Konuşamadık. Video attım. Bomba gibi geliyorum. Şimdi bir mekana gideceğiz. Biraz diyetimsi bir mekan değil, kabul ediyorum. Ama böyle reels falan çekeceğiz o mekanda. Böyle işte çikolatalı bir mekan. Instagram için böyle mekan önerileri falan geleceğim. Diyetle sağlıklı beslenmeyle ilgili de mekan önerileriyle geleceğiz. Bir de ben Galata'ya hiç gitmedim bu arada. Beyoğlu'na falan gittim ama Galata'nın yakınına hiç gitmedim. Galata Kulesi'nin oraya. O yüzden de heyecanlıyım. Orada da böyle vakit geçireceğimiz için. Bir de kamera için çok heyecanlıyım. Hem Canon hem Sony iki tane marka beğendim ama sanırım bir tanesi daha baskın dediğim gibi. Ona da bakacağız. Bir de şeye bakacağız işte. Alışabilecek mi bilmiyorum. DJI çok minikti küçüktü ya. Bu daha profesyonel. Dün oturduk bayağı izledik yani.
Bu arada bir kendimi de tebrik etmek istiyorum. Kilo verme muhabbetine de girmek gerekirse bugün tartıldım ve 55,5 kiloyla huzurlarınıza çıkıyorum artık. Kanıtlı bir şekilde şöyle. Artık insanlar ne yazık ki bazen kötü konuşabilir diye bak böyle filtre çektim. Tarih falan yazıyor. Gördün mü? O yüzden bugün bir tatlı hakkım var, artık korumadayım. Yiyebilirim. Çünkü haftanın 5-6 günü spor, sağlıklı beslenme. Yeri geldi mi bazı şeylere kendimi kısıtlayarak, bazı şeyleri canım çektiği halde ölçülü yiyerek kendimi durdurarak ben bunu başardım. Ama istedikten sonra başaramayacağım hiçbir şey yok. Emek. Mesela sen karşına hamburger yiyorsun mesela. Ben yemiyordum ve bundan hiçbir zaman da hani çok mutsuz olmadım. Bazen tabii ki moralim bozuluyordu ama sonunu düşünüyordum ve sonunda da artık istediğim kadar hamburger yiyebilirim. Ölçülü bir şekilde tabii ki. <laughs> Hamburger, pizza ölçülü bir şekilde yenilebilir. Hatta ben diyette bile ara ara ölçülü yiyordum. Bir şey olmuyordu. Mide alışıyor. Mesela ben artık hamburger bir menü yiyemiyorum. Önceden mesela bir menü yetmezken şu an bir menü çok fazla geliyor. Yarısını bırakıyorum. Geçen bir kere yemiştik ya, patatesim biraz kaldı, hamburgerim kaldı, yiyemiyorum ve çok doyuyorum. O yüzden böyle sebze, sağlıklı beslenme, korumada da olduğum zaman da yiyeceğim. Ama mesela 3 kaşık makarna yiyorsam 6 kaşık yiyeceğim. Ya da canım hamburger istiyorsa haftada bir yiyeceğim. Tatlı istiyorsa yiyeceğim ama hep ölçülü, ama sebzeyi hiçbir zaman bırakmam. Sporu da haftada 3'e 4'e düşüreceğim. 6 yapıyordum. Neyse kilo verdik işte ya. 36. Ve bak belden gene bol. <laughs> Olsun, güzel. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu 10 gün önce ilk geldiğimde arkadaşlar giydim. İnanın tam oluyordu. 1 kilo verdim bakın 10 günde. 1 kilo bile çok fark ediyor ya vücutta. Ama 54,5'a da düşebilirim. 54,5-56 arası gider gelirim diye düşünüyorum. Her kilo <laughs> verdiğimde bunu söylüyorum. 56'da da şey diyordum. 56-57 giderim. Sonra 56 düştüm, 55 diyorum. Ama 54-55 artık sabit olur. Bugün grilendim. Havaya uygun. Bakar mısın? Tamamen gri gri gri. Normalde gri rengi hiç sevmezdim ama şu son 2-3 aydır gri seviyorum. Gri hep pijama gibi görürdüm ama şu an çok seviyorum. Bayağı da video çektik kamera gelmeden. Uzun bir video oldu. Özlemişim video çekmeyi.
Arkadaşlar bulabildik ama anlatacağız çok zor bulduk ama bir şekilde ayarladık. Her yer kapalı. Sözleştiğimiz insanın da cenazesi varmış. O da kapatmış. Abi sağ olsun yardımcı oldu. Evet, kameramızı aldık. Hatta yaka mikrofonu bile aldım arkadaşlar. Bakın görüntüler daha güzel olsun diye kameraya geçiş yapmadık bu arada. Yaka mikrofonum da var artık. Böyle ses her şey çok güzel olsun diye. Ama ne yazık ki sıfır olduğu için batarya şu an şarjı yok. Oturduğumuzda olabilirse takacağız, olamazsa artık bugünden sonra vloga devam ettiririz. Çok güzel oldu. İçime sindi. Normalde bulamıyorduk. Abi yardımcı oldu sağ olsun. Geldiğimize değdi. Tatlı yemeye gidiyoruz. Şöyle keyifli bir tatlı yiyelim. Tatlı iki tane söyledik. Çok fazla bir şey söyleyemedik. Bir de Hazarpan söyleyecektik ama çok ağır olur diye söyleyemedik. Ama güzel. Zaten insert detay girdik biraz önce. Tatları gösterdik, mekanı gösterdik. Sadece çok kalabalık. Ama bakalım Belçika çikolatalı kruvasan ve lotus karamelli bir pasta seçtim. Karamel yani lotus bisküvili. Bu da böyle Belçika çikolatalı. Kutlama gibi bir şey olacak yani. Ama lotus tattım. Gerçekten tadı harika.
Bunları seçtik. Bakalım bir yiyelim. Çok müsriflik yapmak istemiyoruz. Eğer beğenirsek bir tane daha Hazarfen'i yeriz ya da başka zaman başka yerde yeriz. O yüzden ölçülü bir şekilde tadacağız şimdi. Keyif yapıyoruz. Tatlı iki tane söyledik. Çok fazla bir şey söyleyemedik. Bir de Hazarfen söyleyecektik ama çok ağır olur diye söyleyemedik. Arkadaşlar bu da Hazarfen. Bunu çok merak ediyorduk. Bu da güzel ama bir tık ağır. Lotus'u daha çok beğendim ama bu da şöyle krema var. Muz, çilek, Belçika çikolatası ve
Abi ben çalışıyorum. Ben sana bir şey diyeyim mi? Samet abi Karadeniz'de falan. Dayanamadım.
güzel kutlama oldu.
Ben 32 32'den
Ağır oldu tatlı tatlı. Akşam mesela daha normal, kalorisi düşük bir akşam yemeği tercih eder. Videoyu kapatırım.
Arkadaşlar birkaç gün sonradan selamlar. Size en son kamera aldığım gün bıraktım. Ondan 2 gün geçti sanırım. Çok geçmedi ama kamerayı şöyle bir elime almak istedim. Nasıl çektiğini size göstermek istiyorum. Ben çok memnunum. Hatta bir tane vlog bitirdim bile. Çok güzel çektim. 2 gün boyunca bütün yediğim içtiğim her şeyi çektim. Günümü vlogladım. İlk başlarda böyle alışmak biraz zor oluyor. Tutmak etmek ama şu an çok alıştım. Bakın ne kadar net, güzel çekiyor. Ben memnun kaldım. Bundan sonraki izleyeceğiniz video zaten akşamleyin de çekilmiş bir video. Dışarıda nasıl çektiğini göreceksiniz. Size de şöyle göstereyim dedim. Genel olarak çok güzel geçti o gün. Yedik, içtik, gezdik, kamera aldım, eğlendik. Harikaydı. Beslenme olarak düşünürsek de korumaya geçtiğim için gerçekten artık şu an çok keyifli. İstediğim her şeyi yiyebiliyorum. Ölçülü bir şekilde tabii ki. Ama sebze ve proteinimi hala alıyorum. Sporu da bırakmayacağım. Koruma demek istediğin her şey yemek demek değil. Onu yersem gene kilo alırım. Bunu da söyleyeyim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Birazcık yemeli içmeli oldu. Kusura bakmayın. Ama merak etmeyin. Sağlıklı beslenme ile ilgili de videolar gelecek. Hatta bundan sonraki video bir gün boyunca işte korumadan sonra kaçırdığım gün nasıl dengelediğim bir video. Spoiler da vereyim izleyenler için. Öyle. Umarım hoşunuza gitmiştir videolarım. Sevmişsinizdir. Bomba gibi geldim. Instagram'da da Reels'lar paylaşıyorum. Gittiğim mekanlar ya da yaptığım fit tarifleri de paylaşacağım. Bir tane çok güzel bir tarif mesela buldum. Onu da yapacağım en kısa sürede. Neyse o zaman artık bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.